Selamünaleyküm arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün bu videoda motivasyon üzerine konuşacağız. Ama bu video bir motivasyon videosu değil. Bu tamamen gerçekler. Eğer buradan ben bir gaz alırım, bununla beraber daha da büyütürüm kendimi diye düşünüyorsanız bunu düşünmeyin. Ben acı gerçekleri motivasyon ile birleştirerek size anlatmaya çalışacağım. Çünkü gerçekten hayat boş motivasyonlarla belirli noktalara insanları getirmiyor. Peki sen nasıl geldin diyorsanız gerçekten bugün yaptığım çalışma ve çaba üzerine. Nasıl oldu? Bugün sabahtan akşama kadar çalıştım. Aileme de zaman ayırmaya çalıştım, yoruldum. Hatta ve hatta videoyu kapattıktan ve paylaştıktan sonra çalışmaya devam edeceğim. Peki bu motivasyonu nasıl sağlayabiliyorum? Nasıl kendimi daha üst seviyeye çıkartabiliyorum diye soracak olursanız kendime hedefler koydum. Gerçek, yapılabilir ve yapılabileceğine inandığım hedefler. Bunun için bir temel inşa etmem gerekiyordu. Bunu ben küçük bir çubuğa koydum. Bu çubukla bu hayatı büyütmeye çalıştım. Ve çok şükür ki bu noktalara getirebildim. Ama buraya gelebilmek için eğer çok büyük destekleriniz, ailenizden desteğiniz ya da maddi anlamda güzel bir yatırımlarınız yoksa belirli noktalara gelebilmeniz için gerçekten ama gerçekten çok çalışmanız gerekiyor. Eğer bu motivasyona sahip değilseniz, bu inanca sahip değilseniz, bu beklentiler yoksa hayatınızda, yani hayattan bazı beklentileriniz yoksa, bunun için de gerçekten bir şeylerden feragat edemeyecekseniz o zaman motivasyon videosu izlemeye çalışmayın dostlar. Bir hayal kurmuyorsanız, bu hayal üzerine bir şeyler inşa etmek için çaba sarf etmeyecekseniz motivasyon videolarını izlemeyin. Kendinizi esprili videolara vurun, başka şeye vurun ve orada hayatınızı geçirmeye çalışın. Para nasıl harcanır, para nasıl değerlendirilir, yatırım nasıl yapılır, işte Warren Buffett nasıl yapmış, şu nasıl başarılı olmuş videolarını izlemeyin. Gerçekten hayatınıza bunlarla alakalı bir zulmetmeyin. Daha doğrusu siz zulmetmiyorsunuz da aslında zulmetmiş oluyorsunuz. Nasıl oluyor biliyor musunuz? Başarılı insanların hayatlarını izleyerek onlar başardığında siz de başarmış gibi bir hisse kapılıyorsunuz. Bir iş yapıldığında, biri bir başarıya ulaştığında siz de onu izlediğinizde o duygu, o aynalama duygusuyla kendinizde bunu hissediyorsunuz. Ve sonrasında kendi başarınızla alakalı yapmanız gereken çabaları elinize almıyorsunuz.
Dostum, eğer bir motivasyona ihtiyacın varsa bu videoyu da izleme. Motivasyon senin içinde değilse, hani bir video vardı ya, sevgin de var diye. Eğer o sevgin de yoksa, o motivasyonun da yoksa videoyu izlemene gerek yok. Ama bir hayalim varsa, ben bir şeyler yapmak istiyorum. Hayatımda ve insanların hayatında, çevremdeki insanların hayatında, ailemin hayatında, çocuklarımın hayatında bir şeyler değiştirmek istiyorum diyorsan, o zaman bir temel inşa etmen gerekiyor. Evet, benim inşa ettiğim temel bu ve bu temel şu şekilde kırılabiliyor. Bu kadar basit bir ürünle ben bu hayatı inşa ettim. Sen daha basit bir ürünle inşa edebilirsin. Daha basitleriyle yapabilirsin. Biraz daha yatırım gücün varsa daha büyük ürünlerle yapabilirsin. Ama yapamayacağını söyleyenlere inat bir şekilde bile yapmak istesen gene de yapmak için bir çabaya girmen gerekiyor. Hayat gerçekten beklediğimiz ve istediğimiz kadar kolay değil. Elimizdeki telefonlarla, oyunlarla bir üst levele geçmek için çok kolay yollar bulabiliyoruz. Hatta bazen para ödeyerek üst levele geçmek için altınlar, elmaslar alıyoruz. Ama hayat, bizim yaşadığımız gerçek hayat, eğer paranız yoksa o level'da değil de daha alt level'lara gönderiyor bizi. Motivasyona ihtiyacınız olmasın. Elinizde ne yeteneğiniz varsa, elinizde ne beceriniz varsa, elinizde ne hayaliniz varsa, neyi istiyorsanız ya da istediğinizi boş verin ya. İstediğinizi tamamen aklınızdan çıkartın. İstemediklerinizi düşünün. Neyi istemiyorsunuz? Hangi hayatı istemiyorsunuz? Hangi hayat sizin olmasını istiyorsunuz? Bunun üzerine çaba sarf edin. Onlardan kaçın. O hayattan uzaklaşın. Şehirden mi uzaklaşıyorsunuz? Şehirden uzaklaşın. Biriyle çalışmak mı istemiyorsunuz? Ondan uzaklaşın. Bir memuriyetten mi sıkıldınız? Ondan uzaklaşın. Yeni yollar denemek için yatırımlar yapmaya çalışın. Birikimler yapmaya çalışın. Yani bunu açık ve net söylemek gerekirse yapamaz denenlere inat yapmaya çalışın. İnat edin, gene yapın. Sabredin, yapın. Çabalayın, yapın. Bunu siz yapmazsanız sizin hayatınızı kimse değiştirmeyecek. Bugünden itibaren başlayabilirsiniz. Şu an bu videoyu kapattıktan sonra, hatta şu an kapatmayın. Yani sonuna kadar gelmenize gerek yok. Sizi durduran ne var?
Şu anda bir sonraki videoyu izleyerek ya da benim herhangi bir videoma girip onu izleyerek ne kazanacaksınız? Bir konu hakkında araştırma yapıyorsanız girin, araştırmanızı yapın. İş fikirleri mi arıyorsunuz? Araştırın. Yeni bir işe nasıl başlayacağınızı mı düşünüyorsunuz? Araştırın. İşte bir makinenin nasıl çalıştığını mı düşünüyorsunuz? Bir ürün nasıl yapılıyor mu düşünüyorsunuz? Araştırın. Ama herhangi başka bir konuya geçtiğinde, başka bir duruma ilerlediğinde video, ya videoyu değiştirin, ya videoyu kapatın, ya telefonu kapatın. Oturun, yazın, çizin, çabalayın. Yapabileceğiniz o kadar çok şey var ki. Bunu kendinize bir armağan olarak sunun. Bugün, şu anda, şu saatte ben ne için çabalıyor olabilirim? Yakın zamanda YouTube'dan ne kadar para kazandığımla alakalı bir video çekeceğim. O kadar video çektim, o kadar zaman ayırdım, o kadar çaba harcadım ve videolarımın sonunda kazandığım parayı göstereceğim size. Buradan para kazanılabiliyor. Ben de ilerleyen süreçte kazanabileceğimi düşünüyorum. Fakat o kadar emeğin karşılığında aldığım bir değer var. Ama o değer benim için gerçekten önemli değil. Niye önemli değil biliyor musunuz? Çünkü eğer burada sizle, sizin içinizden, aranızdan herhangi biri bir motivasyonla, bir düşünceyle, bir fikirle, bir hareketle bir yola çıkarsa, yarın öbür gün beraber oturduğumuzda bir fikrini büyütmeye çalıştığını görürsem ve ben bu fikrin herhangi bir köşesinden tutup onunla beraber büyüyebilirsem, o zaman daha da güzel noktalara gelebileceğimizi düşünüyorum. Bir örnek vardı ya, 3-5 arkadaş birleştiler, Amazon'u kurdular. 2-3 arkadaş birleşti, Facebook kurdu. 4-5 arkadaş iPhone'u geliştirdi. Bunların hepsi olabilecek şeyler. Kendinize arkadaşlar bulun. Uzak arkadaşlar, yakın arkadaşlar, aynı fikirde olduklarınız, farklı düşünebilen insanlar. Bunları takip edin. Ve her zaman için, her zaman için adaletli, düzgün bir çalışma üzerine olun. Motivasyon budur gençler. Motivasyon budur kardeşim, dostum, arkadaşım. Yani birinin sana sabah erken kalkmalısın, değişik seslerde seslenmesine aldanma. Seni gaza getirmelerine inanma. Ben burada gaza getirmiyorum seni. Farkına varmanı istiyorum. Sadece sen kendinin farkına varırsan, bir şeyler yapabileceğini düşünürsen o zaman bir yola çıkabilirsin. Ve bu yola çıktığın zaman karşına çıkacak o kadar çok zorluk var ki.
Eğer parayla bir şeyleri çözemiyorsan, eğer tanıdıklarınla bir şeyleri çözemiyorsan, çevrenle bir şeyleri çözemiyorsan o zaman çok fazla zorluk çekeceksin. Çok orijinal bir ürün mü ürettiğini düşünüyorsun? Emin ol kopyalanacak. Çok güzel bir ürün üreteceksin ama yeteri kadar sermayen yok mu? Sen ürünü birer ikişer mi çıkartıyorsun? Başka biri o ürünü çok daha fazla üreterek senin yapmış olduğun reklamları kullanacak. Sen bir yerde bir birikim mi yapmak ve bir şey satın almak mı istiyorsun? Başka biri onun değerini seninle aynı anda görecek ve cebinde senden daha fazla parası olduğu için o yapacağın yatırımı senin önüne geçerek alacak. Ürettiğin ürünler satılırken hakkın yenecek. Hakkına girecekler. Ama çabalamayı bırakmadığın zaman, bir emek harcamaya çalıştığın zaman, alın terini gerçekten akıttığın zaman, belirli bir gün geldiğinde, belirli bir zaman geldiğinde, ömrünün belirli bir noktasına geldiğinde şunu çok rahat bir şekilde söyleyebileceksin. Ben başardım. Başarmanın kriteri tamamen seninle alakalı. Niye biliyor musun? Bugün belki benim banka hesabımdaki paradan çok daha fazlasına sahip olan bir sürü insan vardır. Ki var zaten. Ama şöyle düşünmek gerekiyor. Onların başladığı noktayla benim başladığım nokta neresiydi? Biri basit bir şekilde başlamış olabilir. Elinde hayatında hiçbir şey olmadan, hiçbir dostu, eşi, hiçbir şey olmadan hayatını idame ettirmiş olması bile, borçlanmamış olması bile, küçük bir dükkan açmış olması bile çok büyük başarıdır. Kendi başarılarınızı küçük görmeden motivasyonunuzu büyüterek çok daha büyük başarılara ulaşabilirsiniz. Kendinizi küçük görmeyin. Evet, bunun yapılması gerçekten çok zor. Ben şu anda gelebildiğim noktaya 10 yılı geçkin sürede geldim. Ama az önce görmüş olduğunuz gibi çok basit ve kırılgan bir ürüne geldim. Ama unutmayın ki bu ürün ne kadar kırılgan olursa olsun bundan binlercesi, hatta belki de milyonlarcası bir araya geldiğinde kırılmaz bir yapı oluşturuyor. İkisini kırmak bile zorken binlercesi çok daha sağlam oluyor. Yani ne kadar çok adım atarsanız, ne kadar çok çabalarsanız o gittiğiniz yolda varabilmeniz gereken noktaya varacaksınız. İlla ki çok büyük paralar kazanmanıza, çok büyük zenginliklere ulaşmanıza, çok büyük şirketler kurmanıza gerek yok.
Ama şunu unutmayın. Eğer bir yola başlamış ve devam ediyorsanız ömrünüzün sonunda ya da hayatınızda ya da belirli noktalara geldiğinizde bu videoyu tekrar açın ve bana bir selam çakmayı unutmayın. Hepinize hayırlı günler, hayırlı vakitler, hayırlı zamanlar. Allah'a emanet olun.